Merhabalar, ben Sidar Budak, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine mangalda yapacağımız muhteşem bir yemekle karşınızdayım. Ne mi yapacağız? Sanki bir balık gibi yatan bir et var. Evet, daha önce de videolarımı izleyenler bu ete aşinadır. İzlemeyenler bence hiç görmemiş olabilir. Evet, ne yapacağız? Bir flank steak yapacağız. Öncelikle flank steak'imizin dışını kaplayacağımız hardal sosumuzu yapalım. Şöyle 2 yemek kaşığı kadar Dijon hardalı koyuyorum. Bolca. Çünkü etrafını komple kaplayacağız. Bunu yerleştirdim. Ben içine aromasını da birazcık daha değiştirmek için bir de 1 yemek kaşığı kadar da taneli hardal atıyorum. Bunu da yolladım. Ve şimdi sıra geldi zeytinyağımıza. Zeytinyağından da içine koydum. Bunu güzelce karıştırmaya başlayacağım. Ondan önce çeşnilendiriyorum. Tane karabiber giriyorum. Biraz da hemen tuz atıyorum. Ve karıştırmaya başlıyorum. Böyle kremsi bir kıvam oluşturacağız. Şimdi zeytinyağının oranına göre hardalımı biraz arttırmam gerekiyor. Normal Dijon hardalımdan 2 yemek kaşığı koymuştum. Etim de büyük olduğu için 2 yemek kaşığı daha ilave ediyorum. Evet, ekstra 2 kaşık daha hardalımdan ekledim. Sosum hazır. Flank steak'imi şöyle yatırıyorum. Flank steak dananın pençetasından, yani karın bölgesinden, boşluk kısmından çıkan bir ettir. Hatta yani tam Türkçesi boşluk etidir. Özelliği lif lif bir yapıya sahiptir. Gerçekten aroma olarak inanılmazdır. Jölemsi bir kıvamı vardır ama bir handikapı var. Eğer ki az ve az ortanın üzerinde pişirirseniz kayış gibi olur. O yüzden hemen su kaybetmeye mümkün bir ettir. O yüzden dikkat etmeniz gerekirken pişirirken. Şu yağlarını falan almıyorum. Gördüğünüz gibi böyle bıraktım. Şimdi hardal sosumu kenara aldım ve üzerini güzelce sıvayarak onu oluşturuyorum. Hardalımdan avucuma aldım ve zaten yapı gereği de böyle yayvan bir et olduğu için çok da rahat soslanıyor. Sosluyorum bunu. Şimdi etimi ben bütün pişirmek istiyorum bu videoda. O yüzden dilimlemeyeceğim. Onun için de buradan bu mutfağımdan diğer mutfağıma geçerek orada büyük grillimde bunu barbeküsünü yapacağım. Şimdi şöyle çeviriyorum. Bu tarafımı da. Yani son 2 kaşığı bile koymasam yetiyormuş yani. Ama bu sos hep elinizde kalabilir. Diğer etlerinizde de mangalda yapmadan önce bunu sürüp aromalandırabilirsiniz. Evet, mangalımın başına geldim. 350-400 derecelere kadar çıkartmış durumdayız. Ben bütün hardalladığım flank steak'imi ızgaramın üzerine yatıracağım ve burada az orta pişireceğiz. O sırada da hemen yanındaki ellerini hazırlayacağım. Bakın, bunu kaldırdım ve olduğu gibi Mangalıma attım. Şurada mühürlenmesi için kırmızı ve yeşil biberlerinden attım. Kapağımı kapatacağım. Hemen bir dakika sonra öbür tarafına geçeceğim. Yaklaşık bir dakika boyunca hem kapağı kapatarak ısı vermesini sağladım. Şimdi artı işaretimizi verecek mühürlemeye. Bakın hiç yapışma yok. Böyle kaldırdım. Artı işaretimizi vermek için yine koydum mangalıma. Hemen kapatıyorum. Etlerimizi yüksek ısıda 4 defa temasla pişiriyorduk. Şimdi ikinci, üçüncü temasımıza geçiyoruz. Şöyle verdik. Bakın ısıyla beraber nasıl bir tepkime veriyor. Şöyle yukarıya doğru kaldırıyor kendisini. Bu arada biberlerim de çok sıcak. Şöyle daha da yukarıya alayım. Mühürleme işlemi. Onların da közlenmesi devam etsin. Çıtır çıtır yapıyor. Bu sırada hemen yanına yapacağımız çimiçuri sosumuza geçelim hafiften. Hemen birazcık böyle bir yarım kadar bir kırmızı soğan, 2 diş ya da 1 diş sarımsak, taze soğan da içine koyacağım. Maydanoz, biraz sirke ve zeytinyağıyla hafif de bir balzamik sirkeyle onu tatlandırarak çok güzel bir yan yapacağım ona. Soğanımı hemen bir kabımın içine aldım. Büyük parçalarını ayırdım. Sarımsağı da kaseye koydum. Biraz zeytinyağı attım. Taze soğanlarımı da koydum. Çok az beyaz sirkeye, biraz balzamik sirke, karabiber ve tuz verip hatta biraz limon suyu bile ilave edebilirsiniz. Şöyle bir karıştırıyorum onu. Çok güzel. Bir parça da maydanoz. İnce kıydım. Hemen etimize koşa koşa geri gidelim. Bakalım mangalda neler oluyor. Evet, biberler közlenmiş. Etimin. Oo, çok iyi gidiyoruz. Bakar mısınız? Şimdi çok az kaldı. Şöyle dokunuyorum. Bakın başta da söylemiştim. Jöle kıvamındadır. O jöle kıvamını çok bozmayacağım. Son hallerine doğru gidiyorum. Son kapağını kapatıp içini çekmesini sağlayacağım. Bir dakika ve daha sonra tabaklıyoruz. Evet, etimiz artık nar gibi kızardı. Mühürlemesi tamamlandı. Bakın biberlerim közlendi. Her şeyim hazır. Artık finale doğru gidiyoruz. Etimi şöyle alıyorum. Köz biberlerimi yanına alıyorum. Ve tabaklamaya doğru geçiyorum. Bakın hardaldan böyle ufak eser taneler kaldı. Şimdi şöyle güzel güzel de dilimliyorum bunu. İçini de çekmiş durumda ve onu tabaklayıp yanına güzel çimiçuri sosumdan, yani çimiçuri tam sos demeyeyim ama ona yakın bir sosumuzu da, yakışan bir sosumuzu da ekliyorum ve tabaklamaya geçiyorum.
Dilim dilim yaptım. Şimdi şu tarafına şöyle bir tane kırmızıdan, bir tane yeşil biberimden koydum. Şöyle şundan döküyorum. Hardalla kapladığımız o muhteşem flank steak'i ızgarada pişirdim. Yanına köz biberlerimi yaptım. Hatta soğan, sarımsak, maydanoz, sirkeli sosum gibi bir şeyi de, hani aslında çimiçuri sosa çok çok yaklaştık. Onu da yaptım. Müsaadenizle tadına da bakacağım. Şimdi şöyle şuradan bir dilim aldığımı bakın. Nasıl içi pespembe. Şöyle hatta kopardım. Acayip lezzetli. Şimdi bu et lifli yapısı var. Hatta biraz da şuradaki sosumdan aldım. Burada dikkatli olmamız gereken şey, videonun başında da anlattığım gibi flank steak lif yapısı ve bulunduğu bölge itibariyle çok lezzetli, jölemsi, aromatik fakat pişirirken dikkat edilmezse çok tehlikeli bir hal alabilir. Özellikle Güney Amerika mutfağında bütün quesadillalarda, fajitalarda, burritolarda hepsinde kullanılan bir ettir. Burada az ve az ortanın üstüne çıkmadan muhteşem lezzetli bu eti yapabilirsiniz. Ama az ortanın üstüne çıktığınız zaman dünyanın en yenmez kayış gibi eti haline dönüşür. Bunu unutmayın. Bu güzel eti mümkünse bulmaya çalışın. <laughs> Bulamazsanız da benim online kanalım olan etineniyisi.com'da rahatlıkla her zaman her daim mermerimsi yapıya sahip flank steakleri bulabilirsiniz. Afiyetle yemeniz, yapmanız ve misafirlerinize sunmanız dileğiyle yepyeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.